Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Simsimi oynayacağız. E, yani öyle oynayacağız. Bakalım Simsimi nasıl bir şey, küfür mü, başka bir şey mi, nasıl bir şeyler olacak bakalım. Şimdi merhaba dedi, Aslı yazalım. E, kardeşim nasılsın yazdı. İyiyim. Sen yazalım. I love you. Ben de seni yazalım. Benimle çıkar mısın? Hayır. Hayır. Evet. Güzel. Kız. Ya. Gülmeler. Aha. Gülen adama ne denir ki? Ha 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 ha. Ha ha ha. Aha. Tamam. Bak bir önerim var. Belki bence vermez. Bak sana bir önerim var. Doğukan D nokta Avcı, Doğukan Avcı. <laughs> Instagram'dan takip et. Mesajı at, cevap verir. Bence vermez yazalım biz de. Evet. Vermez. Kaçırırım o zaman. Kimi? Kimi? Abdullah. <laughs> Komik. Komiksin ya sen. Kötü yazdım ya. Sen de olmam büyüksün abla. Ben kız değilim. Anladı? Ee, sen ay, sen gibi değilim. Dur live yapma abi. <laughs> Şimdi de abi olmuşuz. Abi olduk. Gençler bu çok güzel bir şey. Ya belki oyun başında küfürü yasaklayabilirsiniz ama ben küfürü, küfürü yasaklamadım belki gülersiniz diye. Ee, o yüzden yani yasaklayabiliyorsunuz küfürü istemiyorsanız. Şimdi şimdi abi olduk, bilmem, bence biliyorsun diye. Biliyorsun.
Seviyor ama belli etmiyor, yoksa seni ilgi istiyor, kıskandırma o yüzden. <laughs> Ne yazalım? Kim seviyor beni? Evet arkadaşlar, ilk küfür geldi. Ee, şey küfürü sevmeyenler isterseniz e, şey yapmayın, e, izlemeyin. Altına koyarım zaten. Simi simi çok güzel. Ee, yani şu ana kadar güzeldi. Şu anda belki küfür sevenler izleyebilir. İzlemeyenler izlemesin. Devam edelim. Ee, niye yazalım? Ben malım. Yok. Yok. Değilsin sen mal. Ben Windy. O ne? O ne? Kız. O neydi kız diye söylüyorlar ya. Ne kız? O neydi? Kız. Arkadaşlar bir de ee, saat on iki, yani akşam on iki anam. Küfür etme keneke kanka yazdım. Tamam, hiç etmiyorum ayrı ay etmiyorum ayrık ayık ay ay yık ta ne ayrık ta ne saniye saman ye. Tamam. Tamam yerim. Seni de yerim. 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 Lazlar gibi nereye gittik ya? Yarım. Mal diyor. Diyorsun. Diyorsun. Olmak ya da olmamak iş, işte bütün mesele, mesele bu. Düşüncelerimizin katması mı güzel, zalim kaderin yutum... Arkadaşlar bence ben sinir krizi geçirmeden videoyu bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve e, link atmayı unutmayın. Yorumlarda da hangi oyunu istiyorsanız yazın. Görüşürüz, bay bay.